Oğlum bu ne gözlük?
Siz demediniz mi bu gözlük bulun, ben de bu gözlüğü bulabildim.
Neyse boş ver. Sigaran yok mu?
Yok.
Bende de kalmadı ama diğerlerinde de yok herhalde.
Hele oğlum gel gel.
Ne oldu abi?
Ya bana cevap mı veriyor?
Ah abi bırak abi abi.
Ah, bırak, ah ah.
Ah! Ah ne yapıyorsun?
Ah. Ah.
İyi misin? Evet. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Sen de.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya en az 15 like gelmesini istiyorum. Gelir mi gelmez mi onu bilmiyorum ama umarım gelir. Mesela